Mehmet'in karşısındaki işte karakolun sanayiye git. Az en solda kariyer otomobil var.
Sarayda bir yerde yazılmış. Anadolu.
Erkekler de
Ya orada bir Ver, ver.
Namaza mı geçelim hocam ilk önce? Efendim hocam?
Nasıl isterseniz.
Evet, saflarımızı ayak uçlarının hizasına bakarak herkes tam herhalde saf tutmuş herhalde. Normal saf namaz düzeni, namazda olduğumuz gibi saf almamıza gerek yok. Biraz daha yaklaşabiliriz. Çok birbirimizi sıkıştırmadan, üzmeden omuz hizalarına riayet edelim. Cenaze namazımıza geçmeden evvel kısaca tarifini yapmakta fayda görüyorum. Her zaman kılmayanlar olabilir. Biliyorsunuz cenaze namazımız dört tekbir ile eda olunan, ayakta kılınan farz-ı kifaye bir namazdır. Birinci tekbiri aldıktan sonra Sübhaneke duasını okurken ve Celle Senâ ilavesini katıyoruz. İkinci tekbirden sonra kıymetli müminler Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra bilen kardeşlerimiz cenazeye mahsus cenaze duası var. Onu okuyorlar. Cenaze duasını bilmeyenler olabilir. Fatiha-i Şerif'i okuyabilirler dua mahiyetinde. Fatiha-i Şerif'i bilmeyenler olabilir. Onun yerine o kişiler de Rabbena duasını okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra inşallah şey okumadan sağda sola selam verip namazlarımızı eda etmiş olacağız inşallah. Beraberce şimdi birlikte hep birlikte niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya uygun hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El-Fatiha. Kıymetli müminler, değerli hazırun, vakit namazlarımızı kıldık. Cenaze namazlarımızı eda ettik elhamdülillah Cenab-ı Hakk'ın sayesinde ve Cenab-ı Hak hayırlı niyetlerimizi, amellerimizi şu mübarek cuma günü hürmetine inşallah kabul eylesin. Amin. Öncelikle. Ve musallada bulunan merhum Burhan Arslan Beyefendi'ye, abimize Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele eylesin. Merhametiyle, şefkatiyle en güzel şekilde biliyorsunuz 3 aylar girdi. Bu mübarek ayda Cenab-ı Hakk'ın sonsuz rahmetine vasıl oldu. Cenab-ı Hakk'a kavuştu. İlahi emir. Hiç kimse kaçamaz. Hepimiz unutmayalım. Ölüm yolcusuyuz. Hepimiz. İmtihanın sırrı ki, yaratılışımızın gayesine inanıyoruz. Cenab-ı Allah'ı tanımak ve ona ibadet etmek değil mi? Şu dünyaya geldik. 3 gün, 4 gün, 5 gün en fazla. Çok bir şey yaşamıyoruz. Yaşadığımızı zannediyoruz da yaşamıyoruz. Cenab-ı Hak anlamayı nasip eylesin. Ayet-i Kerime'de Zümer suresinde Cenab-ı Hak ölümle ilgili çeşitli muhtelif yerlerde ayet-i kerimeler bizlere bahsediyor. Onlardan bir tanesi Zümer suresinde Efendimiz'e hitaben. Müşrikler biliyorsunuz Resulullah Efendimiz'e çok uğraşıyorlar. Çok eziyet ettiler o iki cihan güneşine. Hemen ayet indi. Ne dedi? İlk önce tabi sevgilisine, Resulüne hitaben Cenab-ı Hak Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. İnneke meyyitun Resulüm, sevgilim, sen öleceksin. Bu dünyada kalıcı değilsin. Yani ölümsüzlük olsaydı zaten insanların iftihar tablosu olan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ölmezdi.
Zaten ölmedi de yani cismen öldü. Normalde ölmedi biliyorsunuz. İnneke meyyitün buyuruyor Cenab-ı Hak. Sen öleceksin. Ayetin devamında ve innehum meyyitün. Onlar da ölecek. O müşrikler, seni üzen krallar, seni incitenler var ya, onlar da ölecek buyuruyor. Ölüm, öleceğiz. Peki son mu? Değil. İşte ayet-i kerimede bakın devamında Bismillahirrahmanirrahim. Sümme innekum yevmel kıyameti inde rabbiküm tahtasimun. Sadakallahu azim. Çok ince, hassas bir ayet. Sonra, öldükten sonra yevmel kıyameti, kıyamet gününde buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani hesap günü, mizan günü dediğimiz yevmel kıyameti inde rabbiküm tahtasimun. Rabbinizin yanında hesaplaşacağız hepiniz. Mevta'da davalaşacaksınız. Kimin kimde yani hakkı varsa mahşer gününde ne yapacak? Alacak. Hani Efendimiz hadis-i şeriflerinde duymuşturdur. Hoca efendiler diyor, Allah razı olsun hocamız. Ne diyor? Boynuzlu koyun bile, boynuzlu koyun bile, abi hayvan onlar ya, ama boynuzlu koyun bile, boynuzsuz koyundan ne yapacak? Hesabını vallahi alacak. Mahşer gününde. İşte iş işten geçmeden, mahşer gününde gitmeden, yani ölüm olduğu zaman hesap bitiyor. Amel yapamayız, salih ameller. Beş vakit namaz kılamayız, istesen de geri dönemezsin. Bakın, müşahede ediyoruz, ölümler bir gün bir bir, ahirete de bir yolculuk var değil mi? Doğumlar oluyor, ölümler de oluyor. Cenab-ı Hak şu ölümleri en güzel şekilde anlayıp, demek ki ahiret yolculuğu, ölüm var, kabir var, mizan var, hesap var. Böyle ebedi bir yolculuk gidiyor. Yani ölüm şu dünyaya bir gözlerini kapama. Ahirete ölen kişi için ne? Bir doğum. Ahirete de doğum olmuş oluyor. Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele eylesin merhuma. Bizlere de hayatımızın en hayırlısını ve ölümümüzün en hayırlısını biz kullarına nasip eylesin. Mübarek Cuma günü hürmeti, kandilimiz de mübarek olsun, ihya ettik, idrak ettik. Cenab-ı Hak kıldığımız namazları, tuttuğumuz oruçları kabul eylesin inşallah. Ve bizi unutmayalım. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Hocalarımız diyor. Şu duayı Allah rızası için dilimizden düşürmeyelim. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bizlere ulaştır ve bizleri mübarek kıl ve Ramazan ayına bizleri ulaştır buyuruyor Efendimiz. Şu duayı inşallah dilimizden düşürmeyelim. Son yolculuğuna, ahiret yolculuğuna çıktı Burhan Beyefendi. Sizlerden çıkmadan evvel son bir kez helallik ve hüsnü şehadet istemektedir merhum. Sizler merhumu hali hayatında, kemali sıhhatinde Cenab-ı Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a ve ahiret gününe de iman etmiş Müslüman, iyi bir insan, Cenab-ı Allah'a iyi bir kul, Müslüman, mümin olduğuna şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
O halde merhum Burhan Efendi. Her türlü maddi, manevi, dünyevi, uhrevi, insani, İslami vazifeleriniz olarak lütfen haklarınızı helal edin. Helal olsun. Tekrar helal helal olsun. Can gönülden son kez helal olsun. Helal olsun. Bizden gelen hakkımız varsa helal olsun. Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz helalliklerimizi, hüsnü şehadetlerimizi, vakit namazlarımızı kıldık ve cenaze namazlarımızı kabul eylesin inşallah. Dergâh azizinde makbul eylesin. Bu vesileyle de daha önce ebediyete uğurladığımız geçmişlerimize Cenab-ı Hak rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Merhumun ruhu için, geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Hocam, Mevlüt. Tamam. Mezarlıktan sonra Tüm Rumeli Türkleri Dayanışma Derneği'nde mevlüt olacaktır dernekte. Mezarlık Kozlu, eski
Kozlu'dan sonra şimdi bir duyuru yapacağız. Kısa bir yerden ateş edelim. Cenazemiz eski Kozlu mezarına defnedilecek.
Daha sonra Tüm Rumeli Türkleri Dayanışma Derneği'nde mevlüt yapılacak.
Definden sonra Ne Dayanışma Derneği?
Rumeli Derneği'nde.
Sevgili arkadaşlar, başımız sağ olsun. Rabbim Burhan kardeşimi cennetine kavuştursun inşallah. Kozlu mezarlığına defnettikten sonra tüm Rumeli Türkleri Derneği orada mevlid-i şerif olacaktır. Siz sevenlerini, kardeşlerimizi oraya bekliyoruz. Haklarınızı helal edin. Helal olsun. Güzel bir kardeşimizdi. Mekanı cennet olsun. Zeytinburnu onun eksikliğini hissedecek. Gerçekten güzel bir insandı. Ahiret inancı olan birisiydi. Biz onu iyi bildik. Rabbim de inşallah ona iyi muamele edecek. Haklarınızı helal edin. Ruhu için El Fatiha.
Devam et, devam et, devam et.
Mi?